Siz farkında mısınız hanımlar Ceyda'nın bu davranışlarının?
Evet, abartıyor zaten.
O da farkında.
O da farkında.
Herkes farkındadır Seda Hanım.
Kabul etmiyor.
Boş verin.
Aynen.
Ama herkes farkında
Herkes bir
Herkese sormayın.
Ceyda.
erkek yani, koskoca adam niye babasından fırça yesin bu kadar insanın önünde?
Heh.
Gerek yok. Bence biraz daha
Durduk yere o şekilde
Beyler
alçaltmalı kendini.
davranmam.
siz Ceyda'nın ben içi dışı bir olduğunu, çocuksu yanını çok iyi biliyorum. Çok da bütün kızları ayrı ayrı seviyorum. O ayrı da. Siz de Ceyda'nın biraz Adnan'ın bu yumuşak huyunu kullandığını düşünmüyor musunuz? Veya düşünüyor musunuz? Yönlendirmeyeyim. Var mı fikri olan bu konuda?
Seda Hanım, geçtiğimiz hafta cumartesi günü fan buluşmasında Adnan buraya geldiğinde fanlar ondan taklit yapmasını istemişti. O duyanlara, duymayanlara yaptığını. Onu Adnan yaparken hatta Ceyda orada yine bir çıkışma yapmıştı.
Evet. Aynen.
Hadi bakayım, hadi falan demişti.
Gözüme bak da söyle.
Evet, ben uzaktan, hani biz karşıdan
Ya.
Evet.
izliyorduk. Ceyda yanlış algılama lütfen. Senin iyiliğin için bu konuşmalar. Ne olur başka bir şey algılama. Orada mesela biz uzaktan ekrandan izliyorduk. Gelinler evindeydik ve hiç hoş durmamıştı.
Duyanlara, duymayanlara. Yemeği vereceksin değil mi? Soranlara, sormayanlara.
Ya of ya.
Ben onu seviyorum çok.
Gözüm içine bak da söyle, oraya değil hadi. Ha.
Seviyorum, seviyorum, seviyorum.
Emin misin? Ağzına yüreğine sağlık ya. Ya adamın şarkısında bile gözümün içine bak diye fırça atıyor ya bu Ceyda.
Yani ne bileyim.
Sen hayranları önünde yanındaki adamı gözüme bak da ve adam bir taklidin bir şarkının ortasında yani.
Eğer herkes bunu hissediyorsa Seda Hanım, özellikle siz, yani
Hissettiriyorsun. Bak babası hissediyor. Senin müstakbel kayınpederin hissediyor. Beni geç.
tamam. Adnan özür dilerim o şekilde davrandığım için. Yani bir daha olmayacak inşallah. Yani sen söyle bana o tepkilerimi. Uyar yani sürekli.
Geçen gün bir uyarmaya çalıştım.
Sen törpüleyeceksin bunu. Ha?
Geçen gün bu uyarmaya çalıştığım konu çok çok farklı yerlere geldi. Biraz dinlemeye açık ol beni. Biraz öğrenmeye açık ol. Ben de bak açığım. Sen de aynı şekilde olursan çok daha güzel olacak, emin ol.
Tamam. Ya yavaş yavaş törpülemeye çalışacağız işte birbirimizi.
Bu açıklık da çok güzel.
Evet.
Bravo.
Ben bunu da önceden de söyledim.
Bu açıklık güzel ama...
Var, fevri hareketlerim var, böyle sert çıkışlarım var ama zamanla törpülenecek bir şey, onu da sen yapacaksın dedim yani.
Ha.
Yine söylüyorum.
Tamam o topu attın diye şimdi sen istediğin gibi davranacağın anlamına gelmiyor.
Hayır, hayır ben söylüyorum işte, sen düzelteceksin bu huylarımı, bu davranışlarımı.
İyi, sen müsaade edersen biz de ara ara müdahale ederiz.
Tabii ki de. Yani.
Şimdi Adnan'ın bir de efendim, Adnan'a çok benzeyen Böyle Yağız bir abisi var. Adem. Of diyor bak Ayça. Yakışıklı çocuk değil mi?
Of. Çok yakışıklı.
Adnan bekar mı abin, ona göre konuşacağım.
Bekar. <laughs> Bekar bekar.
Öğrenmişler baksanıza.
Evlenip ayrılmış diye duydum. Öyle.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Kaç yaşında?
38.
Evimize bekleriz.
Söyledim. <laughs>
Sana ne oluyor? <laughs> Ben de mantı açarım. Hani size kızıyordum ya her kadın yapar.
Mantıyı Hazal açıyor ya.
Neyse.
Anca yemek yapsın, onu boş ver.
Ben de öyle tavlıyorum demek ki.
Adem Bey bu eve geldi anladığım kadarıyla sevildi.
Evet.
Sevildi mi?
Ben de öyle tavlıyorum hani yemekler veriyorum.
Evet.
Midesinden geçer derler ya.
Anca yemek yapar, adamı şişirir şişirir oturtturur işte, bu başka bir şey yaramaz.
Ha, olur yanıma oturttururum artık.
Ya hadi sus, tamam oturttur sen.
Ne olacak?
Ya sus hadi sus.
Ha size ne oluyor? Yine neyi paylaşamıyoruz?
Aynen lafa atlıyor işte.
Yo ben hiçbir şey paylaşmıyorum. O kendisi laf atıyor.
Mantı ya konu işte.
Ay Allah aşkına yani. Uf.
Yine açsın, yardım edeceğim Hazal'a.
Ne dersin?
Edeceğim.
Siz bu tavırlarla isterseniz o mantıyı şu kadar şu kadar açın, kaşığa 40 tane doldurun, adamın boğazına dizilir.
Büyük bir zevkle.
Mantıyı git marketten al ama doğru düzgün tavırla ver. O zaman daha afiyetle yenir. O yüzden bence evet başka düzelmesi gereken şeyler var.
Yok sen şeker kat. Seda ablacığım bir şey söyleyebilir miyim? Ben dün Hazal'la konuşmuştum buradan. Sana artık daha karışmayacağım. Gerçekten karışmayacağım. İstemiyorum dedim. Bugün o kararımdan vazgeçtim. Sağ olsun bayağı iyi çıkışıyormuş ya.
Ne oluyor her gün?
Emre'nin yanında aslan kesiliyor. Emre yokken kedi kesiliyor burada.
Tam tersi makbul değil midir?
Tam tersi olur benim bildiğim ama. İçin çıktı bugün dışarı.
O zaman bırakalım onlar hallerinden memnunsa.
Aynen sözümü geri aldım yani, onu hatırlatmak istedim tekrar.
Pekala. Yani Hazal'la uğraşmak istiyorsun.
Evet, devam.
Buna ben karışamam.
Uğraşıyordu zaten.
Hayır, bizim sınırlarımız içinde olduğu sürece evde geçinin, geçinmeyin.
Tabii ki.
Saygıyı belli bir ölçüde sevmek zorunda değilsiniz birbirinizi.
Kesinlikle.
Saygıyı yitirmedikçe, ben buraya ihtar için gelmedikçe aranızda halledin sorunuzu.
Ben seviyorum. Seviyorum.
Şimdi Adem Bey de geldi eve. Peki kimi eleştirdi? İzleyelim bakalım kızlar evinde ne olmuş.
Yani benim buraya gelme sebebim tabii ki Ceyda'yı daha yakından tanımaktı. Ailecek bir sohbet etmek, muhabbet etmek.
Peki ben size bir şey sorabilir miyim? Şimdi Ceyda'yı hiç tanımıyorsunuz.
Televizyon izlediğimiz kadar tanıyoruz.
Televizyondan izlediğiniz kadar. Hiç tanımadığınız birine nasıl bu kadar sıcaksınız yani, bu kadar seviyorsunuz, bu kadar koruyorsunuz? Bana biraz fazla geldi de.
Düşünsene. Fazla mı geldi?
Evet.
Şimdi onu şöyle söyleyeyim, iki tane şöyle. Demek ki gerçek doğallığını televizyondan bile yansıtabiliyor. Bu çok büyük bir yetenek. Bu bir.
Tanımıyorsunuz ama Ceyda'yı.
Tanımak önemli değil. Şimdi Ceyda'ya karşı çok seviyoruz ama sana karşı da hiç sempatik değiliz. Bunu biliyorsun değil mi?
Siz tanıyorsunuz benim ne kötülüğümü gördünüz.
Bir saniye Ceyda'cığım.
Ay bu şeyden dolayı söylüyorum.
Ben bunu fark ettim zaten de. Bir insanı ekranda gördüğünüz kadarıyla nasıl tanıyabilirsiniz?
Ha, bu
Ne kadar tanıyabilirsiniz ya da?
tamam, sizin yansıttığınız karakterleri biz görüyoruz. Demek ki o kadar yanlış şeyler yansıtıyorsunuz ki.
Yansıttığımız. Belki Ceyda kendisini Çok iyi yansıtmaya çalışıyordur belki. Nereden biliyorsun?
Siz benim dışarıdaki halimi de biliyorsunuz.
O zaman doğrusunu yapıyor.
Belki diyorum.
Bir şey
Ceyda'cığım sen insanı Ceyda'cığım
Ya niye beni kötülüyorsun? Beni neden kötülüyorsun?
Seni kötülemek değil.
insanı hiç konuşturmuyorsun ve algılayamıyorsun.
Adnan'ın annesiyle ablası geldiğinde de aynı şey yaptı.
Bak hiç insanı
Farkında mısın? Bak öyle iğneleyici konuşuyorsun ki farkında değilsin. Resmen kötüleyerek konuşuyorsun.
Adnan'ın annesi geldiğinde biz senin yalan söylediğini bilmiyorduk.
Adnan'la benim ilişkimden sana ne?
Hiç algılayamıyorsun.
Bizi dost görmediğini de bilmiyorduk.
Sana ne?
Ceyda'cığım hiç algılayamıyorsun.
Şimdi olayı şöyle tekrarlayayım.
Çok çocuksun Ceyda'cığım. Ben senin çocukluğuna veriyorum.
Ay sen çok
Şu an hiçbir şey söylemiyorum sana.
Ben Ceyda'ma sakın. Benim yanımda asla gelin adayıma kötü bir şey söyleyemezsin.
Kötü bir şey söylemedim farkındaysan.
Lütfen. Tek ricam bu.
Kıskançlığın da bu kadar yani. Harbi kıskançlığın da bu kadarı.
Tek ricam hani bu benim örf adetimle alakalı bir şey değil. Şu an bizim korumamız altında şu an.
Ama gelin adayınız bana kıskanç diyebiliyor.
Tam Adnan burada koruması altında ama şu an ben varım. Benim yanımda laf söyletmene asla izin vermem. Çok özür dilerim.
Ben bir laf söylemedim gelin adayınıza.
Yok.
Sen niye böyle bir sorgulama ihtiyacı hissettin Adem Bey?
Her zamanki halleri Seda Hanım yani.
Neyine yani güven mi vermedi?
Hiç şaşırmadım.
Sevmelerine mi şaşırdın?
Şöyle Ceyda hiç susmuyor ve karşı tarafı hiç
Şaşırmıştır.
Ceyda, evet Melis'e sordum şimdi bu sefer.
konuşturmuyor.
Bir sakin ol.
Yani gerçekten bu durumdan aşırı derecede sıkıldım.
Tam Ceyda sustu. Niye böyle bir sorguya aldın Adem Bey'i?
Şöyle Seda Hanım, geldiler ve Ceyda'ya hiçbir soru sormadan koşulsuz şartsız sanki her şeyle Ceyda'yı kabul ediyorlar. Bu bana biraz saçma geldi.
Olabilir. Bak ne diyor? Bir şey daha diyor Adem Bey orada. Benim gelinimse, gelin adayımsa diyor. Adnan'ın olmadığı yerde benim korumam altında. Belki de Adnan'ın seçtiği ve bu sizin geliniz olacak dediği kadını da koşulsuz seviyorlar. Keşke herkes bunu yapabilse. Ne kaynanayla ne kayınpederle sorun kalmaz ya.
Ya tabii ki ama hani bence biraz bir şeyleri öğrenmek lazım, bir şeyleri araştırmak lazım, bir şeyleri bilmek lazım.
Ceyda'yla mı ilgili?
Ondan sonra
Mesela.
meselasını Ceyda Adnan'a anlatsın bence. Bizden duymasın.
Ben anlatmaya çalıştım zaten de.
Adnan zaten biliyormuş.
Neyse.
Ya zaten herkes biliyor. Adnan da biliyordur yani.
Aynen.
Görüyordur her şeyi.
Görüyordur işte çocuk.
Ailesi biliyor ve Adnan kimi, neden, nasıl, niçin kabul ederse etsin. Ben yanlış mı anladım Adnan? Senin kabul ettiğin ailenin de kabulü. Senin koruman altında olan sen yokken ailenin koruması altında.
Aynen öyle. Aynen öyle. Biz böyleyiz.
Ya keşke herkes böyle olsa mutsuz evlilik kalmaz yani. Yani o zaman gelini bir emanet gibi taşıyor ailen.
Tabii ki de yani kendi kızları gibi taşıyor. Emanet değil, kendi kızları gibi. Kimsenin yanında yerdirmezler de başlarının tacıdır sadece diyeceğim o. Ve eğer ben onun elinden tuttuysam Ceyda'nın, bilirler ki Adnan tuttuysa tamam.
Sen onun elinden tuttun mu?
Yani bu evden herhangi bir gelin adayını seçip de Ceyda'yı koyduğun yere koysaydın da böyle davranırlar mıydı?
Kesinlikle.
Anladım. Bence çok örnek.
Hayır, Adnan onun elinden tuttu da acaba Ceyda da onun elinden tutuyor mu? Ben onu merak ediyorum.
Tutuyor tutuyor. Senin için rahat olsun.
Bu hiç kimse ilgilendirmiyor bunu.
Hayır, şimdi konuşacağım da konuşmak istemiyorum.
Adnan anlıyorsa, ailesi anlıyorsa sizi hiç kimse ilgilendirmiyor yani.
Beni konuşturma.
E konuş.
Çünkü seni çok seviyorum.
Konuş Melis.
Seni değil, onu.
Şimdi Kızlar Evi'nde Adem Bey'in söyleyecekleri bitmemişti.
Konuş.
Bir de ona bakalım. Adem Bey başka kiminle neler paylaşmış?
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.